Merhaba, ben Cem Kanat. Bugün sizlere prekast yüzeylerde kirlenmelerin ve çatlamaların nasıl önüne geçilir bunlardan bahsetmek istiyorum. Prekast cepheler özellikle son zamanlarda sıkça tercih edilen bir materyal olmuştur dış cepheler için. Bu tip e, prekast yüzeyler aslında bir çeşit beton yüzeylerdir. E, bunlar özel fabrikalarda imal edilir. İmal edilirken e, beton içerisine alkaliye dayanıklı cam elyafı takviyesi yapılır ve bu şekilde imalat sonlandırılır. Prekast yüzeyi tek başına dış cephede çıplak bir şekilde atmosferik şartlara maruz bıraktığımızda belirli bir süre sonra yüzeydeki aşırı kirlenmeler ve buna bağlı olarak donma çözülme gibi hadiselerde yüzeylerde çatlaklar meydana gelebilir. Bunun esas ana sebebi aslında prekast yüzeyi yakından incelediğimizde yüzeydeki gözeneklerdir. Bu gözenekler içerisinde toz birikmesi e, oluşur zaman içerisinde ve belli bir süre sonra da prekast ilk günkü gibi e, kalmayıp aşırı kirli bir yüzey oluşturabilir. Bu tip e, problemlerin önüne geçebilmek için ilk olarak yüzeye e, boya gibi bir malzeme ile kaplamamız gerekiyor. E, boya uygulamasına başlamadan önce prekast yeni yüzeylerde mutlaka yüzeydeki kalıp ayırıcı yağları veya e, prekast malzemenin şantiyede beklediği koşullar sebebiyle ortamda toz olmasından dolayı yüzeydeki bu tip kirlilikleri uzaklaştırmak gerekmekte. Basınçlı su yıkaması yaparak yüzeydeki kirlilikleri uzaklaştırdıktan sonra Jota Shield, solvent bazlı yüzey güçlendirme astarı ile yüzeyi astarlamak. Astar hem boyanın bu tip pürüzsüz bir yüzeye yapışmasını sağlayacak hem de boya sarfiyatını azaltacaktır. Astar uygulaması esnasında kullanılan astar solvent esaslı olduğu için prekast birleşim yerlerinde genellikle mastik uygulamaları yapılır. Poliüretan mastik tam kürlendikten sonra eğer yüzeye e, solvent esaslı astarımız e, geldiğinde mastik bölgelerde hasarlanmalar oluşabilecek. Bu hasarların önüne geçebilmek için e, uygulama esnasında mastik gelen bölgeye e, Jota Shield, alkali dayanımlı su bazlı astarı fırçayla uygulayıp daha sonra diğer alanlarda Jota Shield solvent bazlı yüzey güçlendirme astarı uygulamasına devam edilerek uygulama bu şekilde sonlandırıl-, sonlandırıldığında mükemmel bir e, astar uygulaması yapmış oluruz.
Astar uygulaması sonrası yüzeye Jotun, Jotashield Super Durable veya e, tekstürlü portakal kabuğu bir desen isteniyorsa Jotashield Texsutra mercan rulo ile portakal kabuğu görünümü elde edilerek yüzeye uygulanır. E, yeni prekast yüzeylerde dikkat edilmesi gereken en önemli husus e, binalardaki e, yapısal e, mimari sebebiyle prekastın dikeyde değil de yatayda da kullanılmış olması. Yatayda kullanılan prekast yüzeylerde ise e, astar uygulaması sonrası, boya uygulaması öncesi sistem kalınlığını sağlamak için yüzeye roof guard uygulamak önemli. Roof guard e, yatayda e, yüzeylerin kar, yağmura karşı dayanımını arttıracaktır. E, roof guard uygulaması sonrası yine aynı şekilde yüzeye Jotashield Super Durable veya Jotashield Texsutra uygulandığında mükemmel bir e, dayanım sağlamış olacağız.